Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda canavardan kaçıyoruz. Karanlıkta canavardan kaçacağız. Oyun bu. Hemen başlayalım oyunumuza. Bu seri olabilir, olmayabilir de. Bilmiyorum seri olur mu olmaz mı. Hemen girelim oyunumuza, çok uzatmadan hemen giriyorum. İki kişiliği seçtim, korkabilirim. Hadi lan lan. Tek oynamak istemiyorum. Hadi. Başlıyor. Size başlayana kadar abone olup ve like atabilirsiniz 2 saniyenizi ayırıp. Ha bu arada karanlıkta. Karanlıktayız. 1, 2, 3, koş. Canavar, canavar, canavar. Canavar kardeş neredesin? Canavar kardeş nerede bilmiyorum ama şekerleri toplamamız lazım. Ne işe yarayacak ben de bilmiyorum. Onun çünkü direkt girdim yani. Ne yapayım? Ananı avradını. Oğlum canavar abi ne ara gittin girdin oraya? Burada ne var? Oğlum bu ne? Kaç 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 kaç. Ananı. Backrooms'a mı düştük lan? Backrooms'a ne alakası var bilmiyorum ama. Kaç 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 kaç. Oğlum. Ananı avradını. Ananı ananı. Ananı koşamıyoruz. Ay, ay. Geri gel, geri gel. Koşamıyoruz arkadaşlar. Açık dolmayacak ve doldu bende şu an. Çok iyi. Anlamıyorum da. Aa, atlamak var, doğru. Atlarım. Selam. Selam. Nerede o ya? Ben burayı bir çıkayım. Oh, güvendeyim. Oh. Korkunç biraz ha. Tamam aga, sakin. Burada mı? Pusuyor mu lan? Pusuyor amına koyayım. Pardon bu arada küfür ettiğim için. Korkuyorum çünkü. Lan yak yak yak, şey kapattık. Abicim gider misin? Abicim git şuradan, amcıklayacağım. Git git gel. Hayır. Amaç ne lan bu oyunda? Ya Allah aşkına çok merak ediyorum. Amaç ne lan? Ya bir şey girmeyeceğim şu an. Ne var lan burada? Ne oluyor lan? Bu var. Dolapları giriliyor herhalde. Bazenlere. Ha. Ha, şekerleri toplayacağız. Sen kimi kovalıyorsun ya? Neyse. Arkadaşlar ben buraları yaparken siz de büyük ihtimalle hiçbir şey. Evet arkadaşlar, hemen tekrardan giriyorum. Gir lan.
Solo tek giriyorum lan. Tek solo tek miydi ya? Hatırlamıyorum. Yiyeceğim kötüdür. Videomu izleyenler zaten bilir. Bu ağzına tüküreyim seni. Lan hadi ver şu el fenerini de gidelim. Hızlıca. Bura nere? Buraya hiç girmedim. Bir şey vardır herhalde. Var mı bakalım. Sen işe yaramıyorsun. Sağlık şeysindir büyük ihtimal zaten. <clears throat> Bu ne? Anahtar, anahtar, anahtar buldum. Ama ananı avradı. Aman aman aman. İnşallah birisi yoktur. Tamam, bir anahtar bulduk. Şimdi bu niye işimize yarayabilir? Ben bu oyunu çözmeye çalışacağım. Dinlen. Ne oluyor lan, ne oluyor? Tamam. Çık çık. Nasıl girdim ben buraya? Çık. Abim çık işte. Aa, girdim çıkamıyorum. Lan. Ne oluyor? Bir dakika. Tamam arkadaşlar, geri açtım. Ne olduğunu ben de anlamadım. Oh, geri yayını açabildim mi ya? Sen de bunu mu yapacağız? Yok. Ben elime de almış. O selam selam kardeş, selam kardeş. Selam. Hızlı yön değiştirme. Taktiği her zaman işe yarar. Dinlen, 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 dinlen. Dinlenme, dinlenme, dinlenme. Atlama taktiği, yes be. Canavar tuzağına düş. Canavar tuzağına düşürdü. <gasps> Kaç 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 kaç. Oyunu çözemedim zaten. Abicim abi. Hayır. Ananı seveyim. Oha. Arkadaşlar siz de abone ol. Ulan ya ya. Ya bir dakika ya. Kim var lan burada? Kim var aga? Burada ne oluyor ya? Ben onu çözemedim. Ne oluyor lan? Haydır aga. Spectre kim? Spectre'ını seveyim. Sen nereye gidiyorsun lan? Tek ben yok muyum? Ya bu kim var ya hala kovalıyor? Anlamadım hiçbir şey yahu. Yahu. Tamam çıkak hadi ya.
Arkadaşlar hızlıca son turumuzu atıyoruz. Belki oyunu çözerim, belki çözemem. Hiçbir şey bilmiyorum, anlamadım. Hı, bu ne be? Ama ben anlamamışken, şaşırmışken siz de bir abone olursunuz artık. O kadar uğraşıyorum. Bunlar ne lan? Pet. Hadi lan gir sen de. Yok mu? Tamam. Tek tek de olur. Neyse. O sırada ben de bir şeyler yapayım. Lux. Bu ne? Bunların da videosu gelebilir ha. Gelir büyük ihtimal. Şimdi de. Aa, herkes böyle buradan başlıyor. Çok iyi. Çok iyi. Şansım seveyim ben ya. Aa, ilk kez benimle birisi var. Çok iyi. Duygulandım. <laughs> Şimdi oyunu bitirmeye çalışacağım. Abiniz oyunu bitirmeye çalışıyor. Açılmıyor değil mi? Sen gel. Sana neyi açabilirim? Bunu düşünüyorum. Beynimin 99'unu kullanacağım. Aa! Aa, anladım, anladım, anladım. Kapıları açıyoruz. Anladım, çok iyi, çok iyi. Hadi açın, neye açatıyorsun? Aa, yatak var. Burada doğalım. Neyse, çok da umurumda değil. Bura. Anahtarı bulup kapatacağız. Sen bir işe yarıyor mu? Bilmiyorum. Geliyor musun? Ben de geliyorum. Anladım. Anladı. Oh. Altımı ettim. Bizimki nerede? Bilmiyorum. Neyse çıkalım buradan da. Bana mı geliyorsun lan? Yok. Ulan ses yok diye hiçbiriniz korkmadınız ama. Ben de ses var işte. Ben korkuyorum. Bir dakika. Bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.